Merhaba sevgili yükselen yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Öncelikle video gecikmesi için özür diliyorum. Ee, rahatsızlığımdan dolayı hastanedeydim ancak gelebildim. Hemen videolarımı çekiyorum sizin için. Ee, sekiz on dört Şubat haftasını yorumlayacağız. Bakalım neler olacak bu hafta. Bu arada bana ulaşmak isterseniz mucizemehan et gmail nokta com ya da Instagram hesabım olan mehanmucize'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yükselen yaylar, pazartesi, salı, çarşamba sabahına kadar Ay Oğlak'ta sizin ikinci evinizde. Yani gündeminiz para, para, para. Bütçe planlamalarınız, işte, e, para harcama isteğiniz belki ön plana çıkabilir. Bütçeyle ilgili kararlar alma, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu buraya yatıracağım gibi. E, kariyer konuları oldukça yoğun görünüyor. Salı akşam Ay Plüto kavuşumu duygusal olarak birazcık zorlayacak. E, bu duygusallık sizde, e, para harcama isteği yaratabilir. E, lütfen çok dikkat edin. E, kredi kartlarınızı falan hemen ortadan kaldırın derim ben. Ayrıca işinizle ilgili farklılık isteği de ortaya çıkabilir. Cumartesiden, pardon, çarşambadan cumartesiye dek e, Ay Kova'da üçüncü evinizde olacak. Zihniniz çok aktif. E, düşünüyorsunuz, onu oradan alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz, buradan alıyorsunuz, şuraya koyuyorsunuz. Hadi orayı doldurdum, burayı boşaltayım diyorsunuz. Aşırı derecede faal bir durumdasınız. Planlar, kararlar, iletişim, e, sosyalleşme, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, ortak gündemler, onlardan alınabilecek haberler ön planda olacak. Bu arada ticaretle uğraşanlarınız varsa ticaretle ilgili bir hareketlenme olabilir. Aracınızla ilgili de bir gündem yaşayabilirsiniz. Çarşamba Ay Satürn kavuşumu bizi biraz depresif yapacak hepimizi. Sevme sevilme ihtiyacımız ortaya çıkacak. Birazcık şefkat görme ihtiyacımız ortaya çıkacak. Ee, Perşembe günü yeni ayımız var Kova burcunda. Üçüncü ev konularında bir döngünüzün başladığını işaret ediyor. Ee, akrabalık, kardeşlerle ilgili ortak gündemlerle ilgili bir süreç başlıyor olabilir. İlişkilerinizde dönüşümler döngüsü başlamış durumda. Kiminizde eğitim ve ticari faaliyetler ya da aracınızla ilgili bir döngüde başlıyor olabilir. Ee, yeni ayla ilgili uyarımı mutlaka yapayım. Yeni ayda hiçbir şeye başlanmaz, imza atılmaz. Yeni aydan iki buçuk üç gün sonra başlayabilir her şeye e, ve imzalarınızı atabilirsiniz. Hafta sonu Ay Balık'ta dördüncü evde ailevi konular, aileden gelen haberler, aile içi İletişim dikkat çekiyor. Evle yuvayla bayağı ilgilisin. Tadilat, taşınma gibi mülkle ilgili konular söz konusu e, olacak. Cumartesi gece Ay Neptün kavuşumu var. E, çok duygusalız, çok sevgi ihtiyacımız var. E, ve bu zirve yapacak. Mümkünse aşkınızla, sevdiklerinizle birlikte olmanızı tavsiye ediyorum. Cumartesi akşamı. Peki şimdi e, burada <clears throat> bize kartlarımız ne diyor? Şimdi bu e, hayatınızla ilgili bize iki şey söylüyor. Bu e, öngörüyü dinleyen bayan arkadaşlarım için hayatında üstün liderlik niteliği olan ve arkadaşları tarafından son derece desteklenen, hedefine doğru bir bilinçle hareket eden e, ve size aynı olan bir erkek söz konusu. Bunu dinleyen erkek izleyicilerim için veya eril niyetine dinleyenler için gerçekten liderlik vasfınız var. Ee, arkadaşlarınız size destek çıkıyor ve gerçekten hedefinize doğru gidiyorsunuz. Ve hedefinizde aynada gördüğünüz kendi azametiniz, yani ihtişamınızı e, bir sihirbaz gibi kendi hayatınıza da yansıtacağını söyler şekliyle geldi kartlar. Ee, bakın disiplin, liderlik, yine bir liderlik kartı geldi. Burada da bir liderlik kartımız vardı. Bir şeye öncülük edeceksiniz, lider yapınızı ortaya çıkaracaksınız. Belki bir şeyler kuracaksınız. Lütfen bunları e, Merkür Retrosu bittikten sonra, şu an belki çalışmalarını yapabilirsiniz ama Merkür Retrosu yirmi ikisine bitiyor. yirmi ikisine kadar ne olursunuz sözleşme vesaire yapmayın ama organizasyonunuz, mantığınız, bir şeyleri kurma, e, disiplininizle birlikte, liderliğinizle birlikte çok güzel bir yere doğru gidiyor olacak. Bu iş hayatıyla ilgili olabilir. Şimdi aşk kartlarımız ne diyor? Aranızda büyük bir çekim var diyor. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Buna çekim yasası denir. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük bir çekim hissedilir. Yani diyor ki onu gördüğünde zaten hemen tanıyacaksın ve bu benim ruh eşim diyeceksin diyor sevgili yükselen yaylar. Dinlediğiniz, izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.